İran İslam Cumhuriyeti'nin 14. dönemi için 20 gün süren yoğun seçim rekabeti 4 münazara ve adayların kapsamlı kampanyalarının ardından 28 Haziran 2024 Cuma günü İran halkının oylamasıyla gerçekleşti. Seçim kampanyalarının son saatlerinde iki Cumhurbaşkanı adayının çekilmesinin ardından İran halkı 4 zor tercihle karşı karşıya kaldı. Bu durum oy verme süresinin oy verme günü gece yarısı 12'ye kadar 4 kez uzatılmasına neden oldu. İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri sadece bir gün içinde yapılmaktadır. Yürütme ve denetleme görevlileri, emekli öğretmenler, esnaflar ve yaşlılar gibi bizzat halkın kendisidir. Halkın içinden gelen bu temsilciler oy verme süresinin bitiminden hemen sonra, yani Cuma gece yarısı saat 12'den Cumartesi sabah saatlerine kadar halkın oylarını saydılar. İran'da erken Cumhurbaşkanlığı seçimleri için katılımcıların oylarının sayımının sona ermesiyle birlikte reformistlerden Mesut Pezeşkiyan ve sağ gruptan ise Said Celili olmak üzere iki isim öne çıktı. Çünkü en çok oya alanlar onlardı. Ancak %50+1 yeterliliğine ulaşamadıkları için önümüzdeki cuma günü yapılacak ikinci turda tekrar yarışmaları gerekmektedir. Yani İran İslam Cumhuriyeti kanunlarına göre bu ülkede önümüzdeki haftada seçim ateşleri devam edecektir. İran ve Batı Asya bölgesine dair en son haberleri öğrenmek için takip ediniz, abone olunuz.